Herkese merhabalar. Tek Patik Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel bileklikleri anlatacağım, nasıl yaptığımı. Çok güzel, çok şık bu bileklikler. Kullanımı da şu şekilde. Bunun için çok az bir ipe ve tığa ihtiyacımız var. Tığ ile öreceğim. Koton iplerle örebilirsiniz bebekleriniz için. Gençler için de çok güzel. Mesela benim yeğenim üniversiteye gidiyor ve çok beğendi bunu. O yüzden gençler bayılacak. Böyle rengarenk yapıp etrafınızdaki gençlere hediye edebilirsiniz. Ben şimdi bir bebekleriniz için yapmayı düşünürseniz de koton iple anlatacağım. İstediğiniz ip kullanabilirsiniz ama ip ne kadar kalın olursa o kadar güzel görünüyor. Böyle ucunda bir miktar ip bırakmak gerekiyor başlarken. Önce sabitledim. Sonra böyle genişçe bir, iki tane zincir çektim. Şimdi bu ilk zincire değil, ikinci zincirin içine giriyorum. İlmek çıkardım ve ikisinin içinden geçirdim. Şöyle tutunca şurada görünen ilmek var. Burada görünüyor zaten. Bunun içine giriyorum. Şöyle alttan çeviriyorum ve ikisini birlikte ördüm. Şöyle çevirdim. Burada iki tane ilmek var. Görünüyor. Bir ve iki.
İki ilmeğin içine girdim. İkisinin içinden çıkardım ve tığımın üzerindeki ikisinin içinden geçirdim. Tekrar çevirdim. Burada çevirince iki tane ilmek görünüyor. Bir, iki. Bu ikisinin içine giriyorum. İkisinin içinden ilmek çıkarıyorum ve tığımın üzerindeki iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Çevirdim. Bu iki ilmek görünüyordur herhalde. Bir, iki. İkisinin içinden çıktım. Sonra tığımın üzerindeki iki ilmeğin içinden geçirdim. Çevirdim. Bir, iki ilmeğin içine girdim. İkisinin içinden çıktım ve tığımın üzerindeki iki ilmeğin içinden geçirdim. Döndürdüm. Hepsi bu kadar. Çok basit. Yani tığ çok iyi yapamayan ben bile yaptığıma göre herkes yapabilir bunu. İçinden geçirdim. Çevirdim. Buradaki iki ilmeğin içine girdim. Bir, iki, ikisinin içinden geçirdim ve tığımın üzerindeki iki ilmeğin içinden geçirdim. Tekrar çevirdim. Son defa göstereyim. Sonra biraz örüp e, şuradaki kısmı göstereceğim. Burayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet, bu iki ilmeğin içinden bir kere de çıkıyorum. Sonra tığımın üzerindeki iki ilmeğin içinden geçiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Farklı hiçbir şey yapmıyorum. Ben birazcık bunu uzatıp geliyorum. Evet, ben birazcık ördüm. Şimdi kolumu ölçeceğim. Bir iki tane daha yaparsam tam olacak.
İki ilmeğin içinden geçiriyorum. İkisinin içinden geçiriyorum. Döndürüyorum. İki ilmeğin içinden geçirdim. Bir daha ölçeyim. Şöyle biraz esnettim. Ve evet, tam bileğime kadar, o bileğim kadar oldu. E, göründü mü? Evet. Şimdi bir tane zincir çekip sıkılıyorum. Ve şöyle bir miktar ip bırakıp kestim. Sıkıladım. Şimdi buna bir tane düğüm atacağım. Şu şekilde. Şöyle yaklaşık bu kadar falan mesafe bırakıp buraya düğüm atıyorum. Bir kere geçirdim içinden. Bir daha geçirdim. Hatta isterseniz bir kere daha geçirin. Ama ip daha kalınsa eğer iki kere geçirmek yeterli olur. İpiniz ince ise üç kere geçirin. Şöyle elimi üstünden tutup çekiyorum. Bastırmadan. Şurada şu kadar mesafe kalsın istiyorum. Düğüm burada olsun istiyorum. Evet, büyükçe bir düğüm yapmış oldum buraya. Sıkıladım. Evet, bu düğümlü olan üstte böyle içinden geçiriyorum. Alttan geçirdim.
Şimdi burada mümkün olduğu kadar buraya yakın olan yere düğüm atacağım. Ve bunun içinden ipimi geçirdim. Ve mümkün olduğu kadar buraya yakın atacağım düğümü. Evet, mümkün olduğu kadar buraya yakın yere düğümümü attım. Bu önceki düğüm yaptığım yer gördüğünüz gibi hareket halinde. Şimdi buradaki düğümü sıkılamak için tekrar buraya düğüm atıyorum. İkinci düğümü atmış oldum. Tekrar bir düğüm atıyorum buraya. Evet, iyice sıkılıyorum buraya. Bu düğüm mümkün olduğu kadar buna yakın olacak. Ve bu ipimi kesiyorum. Evet. Bu hareket halinde. Şimdi bunu da keseceğim. Koluma geçirdim. Evet.
Çok güzel, çok şık bir bileklik oldu. Dediğim gibi gençler bayılıyor bu bilekliklere. Rengarenk yapabilirsiniz ve hediye edebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bundan sonra yapmamı istediğiniz herhangi bir proje varsa ben gelen isteklere göre sıraya koyuyorum. İstediğiniz, anlatmamı istediğiniz model varsa onu da yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.